Welcome to Mobile Legends!
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
5 seconds till the enemy reaches the battle.
Önceki videonun altında Ling isteyen bir arkadaş vardı.
Smash them!
Ben de Ling videosu çekmek istedim.
Deploy!
Zaten aklımda da bir Ling videosu vardı.
I want to kill.
Şöyle hemen bakalım karşı tarafta.
There's never a final mission.
Böyle güzel. <clears throat> Hemen.
Nothing feels better than playing with blades.
Güzel, burayı aldık.
Yeah, boy.
Target locked. Run.
Güzel. İlk killimizi aldık.
Good game!
Harita takibi mükemmel bir olay zaten. Yani arkadaşlar ormancı oynuyorsanız harita takibinizin mükemmel olması lazım. Buradan hemen ilk killimizi çıkardık.
Not bad.
Devam edeceğim. Buradan aslında bir tur daha
One sword reflects one's thought.
Mia ya da Popol'u düşürebilir miyim? Neyse ben bir 4 level olayım. Daha sonra alta giderim. Hemen pençemi atayım. Melisa ölmesin.
Ally has been slain.
Ulti henüz açılmadı kardeşim ya. Yazık oldu ona.
Alone is another word for strength.
Şöyle mid'e gitsem aslında iyi olur.
Request backup.
Saldır.
Launch attack.
Aldık bunu.
An enemy has been slain. Wait for me. Double kill.
Güzel. Burayı da aldık. Toplan kaplumbağaya saldıralım. Alalım burayı.
Good game.
Ormancıları bir tur düşmüşken mükemmel bir olay oldu şimdi.
One fatal blow is more than enough.
Buradan üste oynasam acaba? Ama mavi, bunu aldıktan sonra maviye gitmem lazım benim.
An ally has slain the turtle.
Hemen mavime geçeyim.
Not bad.
Üste gank gitmem lazım.
I don't know myself.
Üste daha hiç gitmedim. Esmer'i bir tık almak lazım. Öne çıkarmak lazım. Esmer bizi tanklayacaktır.
Initiate retreat. An ally has been slain. Ult is not ready. Ally has been slain. Good game.
Hemen şunu bir daha düşürebilirsek.
You have slain an enemy.
Güzel. Bu ormanı bir kere daha düşürdük. Hatta gelmişken şunun ormanlarına da biraz dalalım.
There's never a final mission.
Request backup. Ult is not ready.
Esmer'e daha hiç gitmedik. Biraz Esmer'e geçeyim. Esmer gelene kadar şuradaki ormanları alsam çok mükemmel olur.
Alone is another word for splendid.
Arkadaşlar Ling'de en önemli şeylerden bir tanesi harita takibi. Çok hızlı gank gelebildiğiniz için
Not bad.
harita takibinizin de iyi olması
Not bad.
Enemy has been slain.
Ling'le sizi aşırı derecede öne geçirecektir.
Launch attack.
Şuradan ben bir görüşümü alsam yeterli. Görüş alayım.
One fatal blow is more than enough.
Ultim de var.
Ult is ready.
Direkt alabiliriz buraya.
Not bad.
Killing spree.
Çıktım buradan. Sanırım yanlış ayakkabıyı aldım.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Devam eder miyim ben?
Launch attack.
Bunlara gelirse devam ederim aslında ama beni gördüler.
One's sword reflects one's thought.
Ayakkabının şu şeyini değiştireyim. Hareket. Şunu önermem lazım benim. Neyse ormanım çıktı.
Not bad.
Ling gank yazmış. Zaten buradayım kardeşim. Az önce girdim ya.
Enemy has been slain.
Avoid it or just undertake it.
Alta bir daha gitmek lazım. Ultim yok. Ultim var ama mavim yok. Yine de geleceğim hazır buradayken buradan direkt giderim.
Nothing feels better than playing with blades.
Enemy has been slain. Ally has been slain. Enemy has been slain.
Aldın orayı. Güzel. Ben hemen buradan ormana geçeceğim. Hiç base atmayacağım. Ormandan yavaş yavaş can tazeleye tazeleye giderim zaten. Şuradan
I don't know myself either.
Ult is not ready.
Esmer'e daha gitmedim. Kaplumbağayı işaretleyeyim. Bunlar kaplumbağayı almasınlar.
Launch attack.
Bakayım kaplumbağada şu anda sıkıntı yok. Ben bir kaplumbağaya doğru geçeyim. Burayı alalım. Sonra direkt Esmer'e geçmem lazım.
Nothing feels better than playing with blades.
Esmer'e çünkü hiç geçmedim. Cyclops beni görür mü? Geldi mi? Orada mı? Yok, tamam, middeymiş.
Slain.
Killing spree! An ally has slain the turtle!
Bunu alır mıyız? Alırız. Güzel. Devam ediyorum. Ama
Your team destroyed a turret.
acaba, evet burada.
There's never a final mission.
Alırız.
Killing spree!
Güzel.
Not bad.
Enemy has been slain.
Hehe, çalacak mı, çalamadım.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Fortune favors the bold.
Sıkıntı yok. Ben buraya devam edeyim. Ormana. Popol ultisini açtı.
One fatal blow is more than enough.
Cyclops ultisini attı.
Has been slain.
Aslında Esmer girerse, tanklarsa girerim ama Melisa'nın da bize desteğe gelmesi lazım. Benim bir tık hatta ya da Silvan'la da olsa olur.
Avoid it or just undertake
Hiç fark etmez. Burada bir kişiye daha ihtiyacım var çünkü canım da full değil. Şuradan orman alayım bari, biraz can tazelerim en azından.
is another word for splendid.
Request backup. An enemy slain.
Ben bunlara girerim.
Enemy has been slain.
Minyon girsin. Enerjim bitiyor. Mavim yok.
May you soar upon my blade!
Ah, Popol'un kurdunun standına kaldık. Neyse, takım toparlar diye düşünüyorum orayı. Esmer güzel atladı oraya. Aldı. Onu da aldınız. Helalsiniz. Saldırın, bitirin ya. Ama Vale geldi. Tuttu orayı.
One sword reflects one's thought.
Ulti 10 saniye.
Enemy has been slain. You have slain
Hayır, ben bunu hesaplamamıştım ama.
Slain.
<laughs> Aga be. Fırtına mı yapsam diye düşünüyorum da neyse, bitmeyen savaşalım. Can tazelemem olur en azından biraz.
I don't know myself either.
Şöyle gideyim. Bitmeyen savaşın hatta can çalmasını alayım önce. Yukarıda ne oluyor? Aldınız orayı.
Has been slain.
Hadi pençe, hiçbir şey olmaz. Geliyorum. Burayı almışlar. Burayı daha yeni almışlar hatta. Mia burada.
I kill whoever I want to kill.
Gelir mi?
Not bad.
Neyse. Şurayı itekleyeyim diyeceğim de araba girdi.
Not bad.
Araba girdiğine göre ben de girdim. Kule bende.
Upon my blade!
Kule bendeydi. Çıkmak zorunda kaldım. Vale ultisini attı. Biraz bu tarafa gelmeleri lazım.
I shall remain what I deserve.
Bir de şu Popol'un ultisi biterse iyi olur. Esmer girdi, tankladı. Şurayı bir dojlayayım. Şu Popol'u indirelim artık ya.
You have slain an enemy. Ally has been slain. You have been slain.
Ultim olsaydı orada aslında manyağa kadar giderdi bu da.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şu saatten sonra Lord'a dikkat etmek lazım. Mia bir anda girebilir.
Our turret has been destroyed. Ally has been slain.
Silvan'la keşke öyle
Slain.
tek de olmasaydım diyeceğim de.
Not bad.
Our turret is under attack.
Güzel. Şu mide toplanalım.
Backup. Our turret has been destroyed.
Veil görüşte yok.
Not bad.
Şunu alayım ben buradan, belki görüş alırım. Veil aşağıda.
Alone is another word for strength.
Attack!
May you soar upon my blade!
Our turret has been destroyed. Enemy has been slain.
Güzel. Ama benim ultime çok var.
Ult is not ready.
Burada satarız.
Enemy has been slain. Ally has been slain.
Uy, Mia çok vurmaya başladı.
Fine.
Killing spree! Shut down.
Uuu, 2'de 2.
Double kill. Shut down. Enemy rampage.
O da öldü ama en azından iki kişiyi de yanında götürdü.
I don't know myself either.
Toplam aslında Lord'u alabiliriz ya.
One fatal blow is more than enough. I kill whoever I want to kill. May you soar upon my blade!
Ally has been slain.
Lord bu saatten sonra vurmaya başlar mı?
Has been slain.
Bence bu Lord'u alırız biz.
Ally has been slain. Ally has slain Lord. Enemy has been slain.
Biraz can toplamak istiyorum.
Ally has been slain.
Geri çekilin, satmayın.
Ally has been slain.
Satmamalıyız. En azından ben satmamalıyım.
One sword reflects one's May you soar upon my blade! I shall regain what I deserve.
Şu tarafı teklemeye gitmek istiyorum. Mesmer Mili'yi tekler.
Our turret is under attack.
There's never a final mission.
Bizim biraz kuleyi teklememiz lazım ya. Mavim bitti. Mavim çıktı.
I kill whoever I want to kill.
İlk iş gidip onu almak olacak.
There's never a final mission.
Oy, orada çok fazla adam var.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy.
Bu gitti.
Alone is another word for strength.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Bu da gitti.
Avoid it or just undertake it.
<laughs> Yazdı. <laughs> Niye sadece seni mi alabiliyorum değil?
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Ay, Mia çok vurdu.
Many a slip.
Shut down.
Az daha dayanın. Az daha dayanın.
Launch attack.
May you soar upon my blade!
An enemy has been slain.
Aldık burayı.
Double kill.
Saldır abicim buradan.
One sword reflects one's
Hiç Lord'u bekleme.
Mega kill.
Hadi şu minyonlar gelsin de hadi. Mia gelecek şimdi. Mia'ya dikkat.
Nothing feels better than playing with blade.
Your team destroyed a turret.
Mia görünmezliğini atıp geliyormuş.
Unstoppable.
May you soar upon my blade!
Bitti. Çok güzeldi. Elinize sağlık. Eğer bu arkadaşlar buradaysa tabii. Arkadaşlar bu ve bunun gibi oynamamı istediğiniz hero'lar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz abone olup bildirimleri açabilir, atacağım diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.